O geceyi anlatamam. O gece gerçekten de çok kötüydü. O gece <laughs> felaketimdi benim. O cesetlerini ben de kucağıma aldım. Kendi ellerimle kucağıma aldım. Hastanelere şimdi dolandırdım. Ne olursunuz bakın diyorum. Can varsa can verin.
Fatma Gül, Dilara ve Alican evlatlık değil evlattan öteydi onun için. Canları uğruna canını ortaya koydu. Olmadı. Deprem bu mutlu aile fotoğrafını yerle bir etti. Geriye enkaz, geriye gözyaşı kaldı.
Üç de yavrularım ölmüş. Yok, kurtulamadılar. Gittiler şurada. Bir tane koklayacak, sevecek bir evladımız kalmadı ki ne? Yok, kimsemiz kalmadı. 5 kişiden 2 kişi kaldık ya. Mezar oldu bura bize, mezar.
O büyük kızım. Benim her şeyimde. Ben hep öyle diyordum. Kızım senin için dünyayı yıkarım. Maalesef dünya yıkıldı ama çocuklarım da içinde gitti.
Depremin merkez üssü Kahramanmaraş bu tarifsiz acının da adresi oldu.
Bu acıya yürek nasıl dayanır bilmiyoruz. Elif Murat Yenigül çifti bir çocuğu evlat edinmiş, iki çocuğa da koruyucu ailelik yapıyorlardı. Mutlu, huzurlu bir hayatları vardı.
Bir şakartı geldi, bir gürültü yani. Yani kaçma şansımız hiç kalmadı, hiç kalmadı. Yıkıldık yani.
Saatler sonra geldiler, bizi enkazdan çıkarttılar. Buncacık bir ışık göründü. Orada bağırdım ki ben buradayım diye. Daha sonra koştum geldim. Çocukların yanına koştum geldim. Ama yetişemedim.
Aynı odada uyuyan 18 yaşındaki Fatma Gül, 16 yaşındaki Dilara ve 5 yaşındaki Alican depremde hayatını kaybetti.
Onlar benim çocuklarım. Gerçekten de benim çocuklarımdı. Bir dediklerini etmezdim ben onların. Hep yanlarındaydım. <laughs> Koruyucu anne değildim ben onlara. Kızlarıma yaptığım cehizde, şu sandıkta. Ama maalesef kullanamadılar.
Şimdi Murat, Elif Yenigül çiftinin tek bir isteği var yetkililerden. O da depremde annesiz babasız kalmış iki çocuğa annelik babalık yapabilmek, evlat edinebilmek.
Verirlerse alacağım tabii ki. Demesinler ki bana o çocuklar kayboldu bakamadı demesinler asla. Ben çok kendimi suçlu hissediyorum.